Evet, çok zorlu bir uçak yolculuğunun ardından Türkmenistan'dayız. Niye Türkmenistan'dayız? Çünkü at bayramı var burada. Dünyada tek herhalde. Zorlu bir uçak yolculuğu diyorum çünkü çok kalabalık bir ekip davet edildi. Maalesef son anda havaalanında çok önemli dostların, Kayseri Atlı Okçuluk Kulübü de abim de olmak üzere başta çok önemli dostlar vizeleri çıkmadı. Ne yazık ki. Benim Biga'dan da gelecek arkadaşlarımın vizesi çıkmadı. Sağlık olsun dedik. Biz artık temsil etmek için buradayız. Bugün fuarın açılışı. Orada Türk okçuluğunu, Biga'da yapacağımız 7-8-9 Ağustos'taki okçuluk müsabakalarını anlatmaya, Türkiye'deki atlı okçuluğu anlatmaya çalışacağız. İyi temsil etmeye çalışacağız. Burada bayağı bir firma var. İnşallah hayırlı olur.
Ýagalar Diyarbekir ýurdunda. Ýagalar can ağalar Diyarbekir ýurdunda. Aklım allı ala gözlü bir peri.
Evet, şu anda Türkmenistan'dayız. Türkmenistan tam Orta Asya'da, Hazar Denizi'nin doğusunda güzel bir ülke. Adı üstünde Türkmenistan, Türk bir ülke, Türk ana yurdu, ata yurdu. Türkmenistan'a niye geldik? Çünkü Türkmenistan Devlet Başkanlığı'nın ve At Bakanlığı'nın daha doğrusu düzenlediği At Bayramı var. Aslında bugünlerde Türkiye'de de çok önemli programlar var Çanakkale'de. Fakat bizim buraya gelmemiz icap ediyordu. Buradayız. Çok heyecanlıyız. Türkmenistan 5 milyon gibi küçük bir nüfusa sahip.
Ekonomisi doğalgaza dayalı, bir de pamuğu meşhur. Burada sanayi, hayvancılık çok aslında gelişmemiş, çok gelişmiş bir ülke olduğunu söyleyemeyiz. Başkent Aşkabat güzel. Özellikle de yeni şehir, yeni kurulan, bağımsızlığını kazandıktan sonra kurulan Aşkabat bayağı modern ama kişi başına düşen milli gelir aslında düşük bir ülke, 5-6 bin dolar civarında. Ama burada çok önemli bir şey var. Dünyada tek at bakanlığı olan ülke ve ahal teke, bizim rüyalarımızı süsleyen, hayallerimizi süsleyen bir at. O atı göreceğiz. Aslında o atı görmek, o atla biniş yapmak, eğer mümkünse ok atmak en büyük hayallerimden. Hem de bunu aslında çok iyi bilen Türk milleti, Türkiye'deki Türk milleti, buradakiler zaten biliyorlar. Bir de bizim dilimizle veya bizim gözümüzle Ahal Teke'yi görsün istedik. İnşallah Ahal Teke'ye binmek kısmet olacağını tahmin ediyorum bugün. Burada yoğun bir program için buradayız. Ben Biga Kaymakamlığı ve Biga Okçuluk Kulübü olarak ayrıca da Türkiye'de düzenlediğimiz ve bu sene düzenleyeceğimiz 7, 8, 9 Ağustos'ta yapacağımız uluslararası okçuluk müsabakaları için de aynı zamanda buradayım. Çünkü dünyadaki bütün at sektörleri, at camiası burada toplanıyor. At bayramı için burada toplanıyor. Biz de bunu bir fırsat bildik. Resmi daveti kabul ettik. Sayın Valimiz ve devletimiz de müsaadeleriyle buradayız. İyi temsil etmeye çalışıyoruz. Buradaki Türk arkadaşlarımız, gelen firmalar ve üniversiteler, herkes çok iyi temsil ediyorlar. Hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.
Her yerden her yerden alın. Ay goýbermäň öňe oglanlar. Goýbermäň döwülýär. Ujy döwülýär. Hawa.
Dönüyor mu dünya?
Şo, şo. Dünýä.
Dönüyor.
Nedir o?
Nikah köşküymüş. Baht Köşk, nikah dairesi.
Bagt Nikah keser.
Baht Köşkü, öyle mi?
Evet.
Nikah dairesi yani.
Evet.
Oo, çok güzel bir şeye benziyor.
Çok güzel.
Değil mi?
Çok güzel.
Bir tadına bak bakalım.
Siz de buyurun.
Ben de bakayım. Nasıl?
Çok güzel.
Afiyet olsun.
Sağ olun size de.
Şimdi ilk defa Ahal Teke atına dokunuyorum. Çok heyecan verici tabii ki. Ama şimdilik binmemize müsaade etmiyorlar. Ama bir çiftlikte mutlaka bineceğimiz bir ahal teke bulacağımı tahmin ediyorum. Dünyanın en güzel atı dersek sanırım abartmış olmayız. Hakikaten de çok asil bir hayvan.
Gördüğünüz gibi küçük, kafası biraz küçük, ince belli, ince ayaklı, narin, ince boyunlu. Sanırım en önemli özellikleri bu. Biraz kafası küçük, boynu ince, değil mi? Bacaklar uzun ve ince, beli ince, biraz da uzun bir at. Cidago yüksekliği ne kadar? Bu Arap'tan biraz büyük, İngiliz'den sanki biraz küçük gibi. Yani Arap atından biraz büyük ama İngiliz atından da biraz küçük gibi duruyor. Ama özbeöz Orta Asya Türk atı. Efendim?
Gözellikde çok gözel.
Dünyanın en güzel atı. Güzellik açısından en güzel. Onda iddialılar. Ben de bu fikre katılıyorum. Evet. Bize biraz anlatır mısınız? Zahmet olur mu? Ahal Teke ile ilgili bilgi verir misiniz?
Aman.
Bir anlatın bir zahmet. Bir buraya gelirseniz bak arkadaş çekim yapıyor. Çok memnun kalırım. Zahmet olmazsa.
Biraz bozuk çektim. Ata çarptığım için.
Tamam. Bir şey olmaz.
Fotoğraf çektiğimiz var.
Bir buraya.
Bizim hazırlık var orada.
Tamam. Peki. Tamam. Teşekkür ederim.
Eyvallah.
Çok teşekkür ediyorum.
Eyvallah.
Tamam. Teşekkür ederim. Sağ ol.
Bizim gösteriye bakmaya gelin.
Geleceğiz.
Bekle dakika.
Evet. Ahal Teke'ye de sembolik de olsa binmiş olduk.
Devam
İnşallah bir çiftlikte daha iyi binip ok atmayı da deneriz inşallah. Ok yine çok zannetmiyorum çünkü eğitim alması gerekiyor.
Hı.
Ama binip bir sürmeyi deneyeceğiz inşallah.
İnşallah.
Gördüğünüz gibi çok sevimli.
Kızlar biniyor ama.
Kızlar biniyor, bizi bindirmiyor abla. Gelsene buraya. Gel. Bizi niye hemen indirdiniz? Eğitim mi yapacaksınız?
Aman ne mi diyelim?
Şu anda efendim?
Anlat.
Aman.
Tamam.
Düşünmeyelim.
Tamam. Siz biraz antrenman yapacaksınız galiba. Atlar ısınacak, gösteri yapacaksınız değil mi? Teşekkür ederiz.
Türkmenistan'da bir at çiftliğindeyiz. Şimdi tekrar Ahal Teke atına bineceğiz. Bu sefer dört nala sürmeyi deneyeceğiz. Ama bu arkamda gördüğünüz altın renkli olan var ya, işte ona değil, maalesef ona binemiyoruz. Hususi bizim binmemiz için ayrılan bir at var, ona bineceğiz. Hadi. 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 Evet. Ahal Teke, Türkmenistan'da Ahal Teke'ye de binmek kısmet oldu. Dört nala sürmek. Çok mutluyum. Çok teşekkür ediyorum. Ata da, çiftlik sahibine de, Türkmenistan'a teşekkürler. Sağ olun.
Ey ağalar ya Diyarbakır yurdunda. Ey ağalar ya can ağalar ya Diyarbakır yurdunda. Aklım alli ala velli ya Bir peri. Indi ölsem gerek onun derdine, aklım allı, huşum allı, Humay velliye bir peri. Bir peridir tavuz kimin danılmış. Ah yara kirpikleri ya canını törev gelinmiş. Aşığını öldürmek yar düzelmiş. Aklım allı, huşum allı, Humay veliye bir peri. Husrev aydar olsa canı ya nateyin, onlarına 5 gün devran süreyin. Ay veli çam şol yar sonra yedayın. Aklım allı, huşum allı, Humay veliye bir peri. Bir peri, şol peri. Ha! Aklım allı, huşum allı, Humay veli bir peri.